Burjujum Yollarda üçüncü ve bu gezinin son bölümünde sizi çok kedili bir Japonya'ya götüreceğim. Ama önce şu arka yollardan otelime bir çıkan, kasabanın en yüksek noktasında tüm manzaraya hakim olduğunuz ve bisikletçiler için de çok uygun bir otel. Çünkü bisikletlerinizi koyabileceğiniz odalar ve gerekli aletler bile var. Tek kişilik kraliçeliğimi kurduğum şu devasa odama bakın. Manzaraya ağladım. Japon beyim ben olmayınca çok sıkılıyorsun değil mi derken o sırada ben yağacağım. Kusura bakma. Grup gezileriniz için de perfect olabilecek odamda uzun bir gezme dolaşma sonrası keyif çatma seansı yaptım. Ve akşam terasının tadını çıkardım. Tek başına seyahat etmek harika bir şey. Ve bildiğiniz sanat eseri gibi yemekler yedim. Zaten tek başıma yemek yemeyi de çok severim. Bir hamam yapıp erken yattım. Erken kalktım çünkü çok aşırı kedili bir gün geçirmeyi planlıyorum. Ghibli'den fırlamış şu manzarada kahvaltımı yapıp otelden çıkış yapıyorum. Tabii önce aşağı inmeyi başarabilmem lazım ve bunun için de teleferiği seçiyorum. Burcucumun maşallah var. Havada bebek gibi açtı. Sonsuz sürmesini istediğim şu anlar eşliğinde iniş yapıyoruz ve bir kez daha yukarı tırmanıyorum ama bu sefer Kedi Sokağı denen meşhur sokaktan. Her yer kedili. Her yer. Burası bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yerel halk tarafından ortamı şenlendirmek için oluşturulmaya başlanmış bir sokak ve her bir adımınızda çok enteresan kedi figürleri çıkan, hayal gücü sınırlarını zorlayan, Japonya'da en sevdiğim sokak olarak güzel hatıralarım da yer edindi bile. Hatta gördüğünüz üzere üç beş kedi bile görebiliyorsunuz ki Japonya için mucize bu, bilirsiniz. Buraya taşınma planlarım eşliğinde çarşı tarafına inip kendime bir waffle ısmarladım ve sınırsız bir kedili şeyler alışverişine başladım. Özellikle sadece kedi ürünleri satan şu dükkana aşık oldum ve çoluğun çocuğun rızkı falan hepsini bıraktım yani. Bayağı dükkanı istedim ya. İstedim yani ama birkaç parça ve şu kedili şemsiyeyi aldım. <laughs> Çok tatlı. Gölgelerde yalanan kediler görmek ruhumu yumuşacık yaptı. Bazen Tokyo'yu terk etmek istersin. Bu kasabanın güzelliğine, mavisine, yeşiline, evlerinin tatlılığına, her şeye haiku yazmak istedim arkadaşlar. Sonra bir tur daha kedili sokaklara tırmandım. Çünkü gitmek istediğim bir fırını unutmuşum. Bayağı buranın hacısı oldum yani ben. Çok tatlış fırından mochili payımı alıp çarşıya indim tekrar. Meşhur bir puding, Onomichi rameni. Yani yine bildiğiniz burcucumla yiyerek geziyoruz programı. Bir dahakine bisikletle gezme manifestimle bu tura veda ediyorum. Seni çok sevdim Onomichi.